Bugün sevgili AK Partili vatansever seçmenlere seslenmek istiyorum. 14 Mayıs seçimlerine doğru hızla yaklaşıyoruz. Bu seçimde vereceğiniz karar Türkiye, Türkiye olarak mı kalsın yoksa Göçmenistan mı olsun sorusuna verilecek cevaptan oluşacak. Evet, tekrar ediyorum. Türkiye, Türkiye olarak mı kalsın, Göçmenistan mı olsun? Erdoğan 13 milyon sığınmacı ve kaçağın Türkiye'ye girmesine müsaade etti. 151 milyar dolar para sadece Türkiye'deki sığınmacılar için harcandı. Suriye'nin kuzeyine harcanan paranın da 30 ile 40 milyar dolar arasında olduğu tahmin ediliyor. Yani Erdoğan 2011 sonrasında izlediği politikayla ülkemizi bir işgale açık hale getirdi. Diyebilirsiniz ki ya bu ensar ve muhacir, Hazreti Peygamberimiz de bir muhacir olarak Mekke'den Medine'ye gitmişti. Bu bizim geleneğimizde var, bu İslami gelenekte var. Bunu AK Parti'den çok dinlediniz. Ama değerli AK Partililer, Mekke'den Medine'ye gidenler 183 kişiydi. Orada bile bu 183 kişi Medinelilerle kavga ettiler. Medineliler de onlarla kavga etti. Çıkan kavga su kavgasıydı, yani kaynak kavgasıydı. Hazreti Peygamber araya girdi ve barıştırmaya çalıştı. Onun yetmediği zamanlarda ayet indi. 183 kişiden bahsediyoruz. Ve sonra biliyorsunuz Mekke'ye geri dönüldü, Mekke fethedildi. Demek ki muhacirlik sonsuz değil. Zaten Hazreti Peygamber ne diyor? Misafirliğin uzayanı ev sahibine zulümdür. İşte bize böyle bir zulüm yapılıyor artık. 13 milyon sadece Suriyeli değil, bunun 7 milyonu Suriyeli, 2 milyonu Afgan, 2 milyonu Afrika'dan gelmiş. Geriye kalan 2 milyonu dünyanın değişik yerlerinden, Rusya'dan, Ukrayna'dan, Libya'dan, Mısır'dan gelmişler. Ve bu nüfus Türkiye'de kaldığı ve arttığı sürece Türkiye'nin hiçbir sorununu çözmesi mümkün değil. Ne AK Partililerin, ne CHP'lilerin, ne Zafer Partilerin, ne İYİ Partilerin, ne Saadetlilerin, hiçbirimizin ve hiçbirimizin çocuklarının ve torunlarının ekonomik olarak kalkınmayı başarmış bir Türkiye'de yaşaması mümkün olmayacağı gibi bunun sonu kötü bitecek. Evet, kötü bitecek. Bakın Filistin'i nasıl kaybettiler Filistinliler? Toprak sata sata. Nüfus dengesi değişti ve sonunda İsrail kuruldu. Bizim başımıza gelecek şey de nüfus dengesinin değişmesi sonrasında Türkiye'de çıkacak çatışmalar, kavgalar ve iç savaşlar olacak. Ben sizin vatanseverliğinizden hiç şüphe duymuyorum. Türkiye için endişelendiğinizi, Türkiye için sevindiğinizi, çocuklarınızın eline kına yakarak askere yolladığınızı biliyorum.
Ancak öte yandan biliyorum ki emperyalizm de bu ülkeyi Türk-Kürt, Alevi-Sünni, laik anti-laik diye birbirine düşürmeye çalıştı ama beceremedi. Şimdi 13 milyon dünyanın değişik yerlerinden kalkmış ülkemize gelmiş insanları bu ülkede çıkartacağı fitne için kullanacak. Buna izin vermeyin. Bir kendinize sorun kaç çocuğunuz var diye. Sonra Suriyelilerin her birisinin en az 6 çocuğu olduğunu düşünün. Babalarınızdan böyle bir Türkiye mi devralsınız, çocuklarınıza böyle bir Türkiye devredeceksiniz? Cebinizden çıkan her kuruşun aynı zamanda kendi evladınızın rızkı olduğunu bilmiyor musunuz? Sevgili AK Partili kardeşlerim, bu seçimlerde sizden Zafer Partisi'ne destek istiyorum. Biraz size garip geldi değil mi? Hayır hayır. Neden istiyorum biliyor musunuz? Çocuklarınızın kötü günler yaşamaması, torunlarınızın bomba seslerinden korkarak yataklar altına gizlenmemesi için, sığınmacıları bir sene içinde insani koşullarda vatanlarına geri yollayabilmek için. Erdoğan'ı sevebilirsiniz ama Erdoğan'a tepkinizi Zafer Partisi'ne oy vererek gösterin lütfen. Ve Zafer Partisi'ne verdiğiniz her oy sığınmacıların vatanlarına gitmesini istediğiniz, belirttiğiniz bir oy olacak. Zafer Partisi'ne verdiğiniz her oy sığınmacıları vatanlarına yollamak için aldığınız bir bilet olacak. Ülkenizi bir iç savaştan, çocuklarınızı karanlık bir gelecekten kurtarmak için attığınız adım olacak. Bakın, eğer bu oyu vermez, Zafer Partisi'nin sığınmacıları vatanlarına yollamasına yardımcı olmazsanız, bundan 10 sene sonra çocuğunuz size şöyle söyleyecek. 2023 seçimleri öncesinde Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ sana çağrıda bulunmuş. Zafer Partisi'ne oy ver, sığınmacıları vatanlarına yollayayım demiş ve sen vermemişsin. Ve ben bugün yaşadığım bu zorlukları senin o gün Ümit Özdağ dinlememenden dolayı yaşıyorum ve hakkımı sana helal etmiyorum diyecek. Evet, lütfen bunun üzerinde düşünün. Hepinizi sevgiyle kucaklıyor, saygılarımı sunuyorum.